Hayırlı akşamlar sevgili izleyiciler. Dün tuttuğumuz ahtapotun şu anki şu saatlerde bütün akrabalarını beklemekteyiz. Ahtapotun akrabalarını beklerken İstanbul'u Mehmet Reis'in düşüncelerini almak isteriz. Siz değerli izleyicilerimize sunmak isteriz. Evet. Mehmet Reis.
Valla oltaları attık. Bekliyoruz artık. Ya nasip. Ne gelirse şansımıza. Ahtapot mu olur? Yılan balığı mı olur?
Çinekop geliyormuş minik.
Çinekop burada olmaz. Çupra gelir. Mırmır olur.
Tamam öyle diyorsun da çektiğim balığı burada nasıl çıkıyor diye şaşırıyorsun ama. Şimdi
Tabii Ege'nin balığı farklıdır yani. Marmara'da tuttuğumuz için Ege'deki balıklar Marmara'da yok. O yüzden şaşırıyorsun tabii. Yani burada farklı balıklar var.
lağos, lağos çinekop gibi mi diyelim sana.
Lağos çok farklı.
Eti nasıl? Çok kılçığı var mı yani?
Yok, hayır. Çinekop tarzında yani kılçık olarak. Ama lezzeti farklı. Güzel bir balık. Ee, pembe bir şeyi var, eti var. Aynı şeye benziyor.
Somon, ha, mercan.
Mercana benziyor. Aynen. Lezzetli. Mercana benziyor. Pembe bir eti var. E tabi çupra farklı bir balık abi. Çupra ya bana göre daha lezzetli.
Çupra mı?
Çupra tabii.
O zaman
Yani hepsini tuttuk. Sıra levrekte işte. Bakalım bir de levrek yakalayabilirsek inşallah.
nasibimiz, nasibimiz diyoruz. Çupra olsun mu diyelim.
İnşallah. Ya nasip. Bak senin oltaya
Tut şunu bir Allah'ını seversen çekime devam et. Ana.
Balık geliyor. Ne ya? Lan bu zor geliyor lan. Barcan gelmiyor, gelmiyor. Yok yok gelmiyor hakikaten. Çekil oradan sen. Çek şunu. Şey gibi, Mehmet abi gibi yap, çek.
Gel gel gel. Gel çek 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 çek.
Bu ne lan?
Gelmiyor diyor arkadaş. Amına koyayım, bu mu gelmiyor amına?
Bu ne lan? Allah'ını seversen. Bunu tabii ki salacağız. Bence bu balık değil. Bu gelirken yandan takılmış ya. Başka balık geliyordu ya. Yandan takılmış bu, baksana.
Hmm, evet.
Neyse. Sevgili izleyiciler, nasibimiz bu geldi ama bunu şimdi göndereceğiz. Neden? İstanbul'u Mehmet Reis ve balıklara fısıldayan Ankaralı Bahrican der ki biz prof olduk artık. Artık ne derece biz bilmiyoruz. Sizin takdirinize kalmış bir şey. O yüzden böyle balıkları salmamız lazım. Salalım ki büyüyünce yine tutalım. Stop. Hayırlı akşamlar.